Herkese selamlar. İsmim Selim. Bir sneaker koleksiyoncusuyum. Bu kanalda sneaker ve giyim ürünlerinin kutu açılımlarını ve incelemelerini yapıyorum. Bugünkü konuğumuz Nike Dunk Low By You Unlocked. Bu videoda sizler için özel bir kutu açılımı deneyimi sunmak istedik arkadaşlar. Ve kutu olduğu gibi geldi ve sizin huzurlarınıza açacağız. Peki neden böyle oldu? Çünkü bu ürünü aslında eski demeyeceğimiz, yakın tarihte diyeceğimiz bir tarihte satın aldım ve haliyle kutusunu açmak için hem de kutuyla alakalı da bir takım detaylardan bahsedeceğim için videoyu bekledim. Falçatam nerede? Yes. Hemen kutuyu açmaya başlayalım. Bu sırada ben size bu ürünün detaylarından birazcık bahsedeyim. Arkadaşlar, Dunk'lar çok meşhur ayakkabılar. İlk bin dokuz yüz seksen beşte üretildiklerinde basketbol için üretildiler. Sonradan gündelik giyimde kullanılmaya başlandılar. Bu Dunk'ın düşük bilek versiyonu ve bu ayakkabıyı ben kendim tasarladım. Şimdi Dunk Low by You dedim. Dunk Low sizin tarafınızdan hazırlandı tarzı bir ismi var zaten ürünün. Şimdi renklerini falan her şeyini ben seçtim. Zaten göreceğiz. Ben de merakla bekliyorum nasıl bir şey çıkmış ortaya. Aynı zamanda bu ürünü tasarlarken aslında Dunk Low'un normalde olan bir modelinden ilham aldım. Bir renginden ilham aldım. Onun da detaylarından bahsedeceğim. Çok temiz açtım bu arada. Evet, kutunun içinde başka bir şey yok. Bu kutuya gelmeden önce şu dıştaki kutudan birazcık bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar, bu kargo Vietnam'dan yollanmış. Ben daha önce de farklı bir Dunk tasarlamıştım kendime. O Dunk modelini bana Çin'den yollamışlardı. Şimdi dediğim gibi aynı ayakkabı olsa bile farklı modellerini, farklı renklerini Nike farklı fabrikalardan yollayabiliyorlar. Nike'ın üretim yaptığı farklı farklı fabrikalar var. Vietnam var, Çin var, Endonezya var, Malezya var. Bu ürün Vietnam'dan gelmiş. Vietnam'dan geldiği için umutluyum çünkü Nike'ın en iyi ürünleri genelde Vietnam'dan çıkıyor. En düşük kalite ürünleri ise ben açıkçası Çin'den çıktığını düşünüyorum. Burada yurt dışından doğrudan geldiği için üzerinde bir sürü yabancı ibare yer alan bir dış kutudan bahsediyoruz. Nike'ın kendi sitesinden sipariş veriyorum ve yurt dışından geldiği için bu ürün normalde bir gümrük vergisi olması gerekiyor. Ama Nike liste satış fiyatına dahil olarak bu gümrük işlemlerini sizin yerinize hallediyor. Yani ekstra hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz arkadaşlar. Bu kutuyu bir kenara Attık. Şimdi arkadaşlar, Nike By You kutuları her zaman bu şekilde standart. Önceki kutum da bu şekildeydi. Ee, haricinde burada normalde yanda beden etiketini görürüz. Bunda beden etiketi yok. Çünkü zaten sizin tasarladığınız, sizin istediğiniz bedeni koyuyorlar. Haliyle ayrıca bir beden etiketi koymuyorlar buraya. Arkada Nike'ın amblemlerini ve logolarını görüyoruz. Hemen kutuyu açalım. Burada delikli bir kısım yapmışlar. Buradan rahat bir şekilde açacağız. Şu an çok heyecanlıyım. Çünkü ben bu ürünü sipariş vereli çok olmadı dedim ama gelmesi bayağı bir uzun sürüyor arkadaşlar. beş altı hafta kadar sürüyor. Yani bu ürün geleli de çok olmadı. Haliyle sizle beraber açtığım için heyecanlıyım. Nike'ın burada logoları, amblemleri olan bir kağıt var. Kağıdı kaldırıyorum. Ayakkabımızın kendisi çıkıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi duruyor bu arada. Şimdi arkadaşlar, Dunk severlere bu renk bir yerden tanıdık gelecek. Kendim tasarladım dedim ama bir yerden ilham aldım dedim. Hatta ilham almak değil, olduğu gibi kopyalamak diyebilirim. Şimdi normalde Dunk'ın en popüler versiyonu Dunk Low Pandalar var. Şöyle söyleyeyim, yani geçtiğimiz bir sene içerisinde dünyada Air Force'tan sonra borsada en çok satan ayakkabı Panda modeli arkadaşlar. Dunk'ın Low Panda modeli. Gerçekten inanılmaz tuttular ve herkes sürekli onları alabilmek için birbirleriyle yarış haline girmiş durumda. Şimdi ben şöyle bir kurnazlık yaptım. Dunk Low Pandaları alamıyorsunuz çünkü, çünkü çok limitliler. Ben de Unlocked by You olayı da ara sıra stoğa giriyor. Her zaman girmiyor. Her zaman tasarlayamıyorsunuz kendi ayakkabınızı. Stoğa girdiğimde Panda'nın aynısını tasarladım. Peki bu ayakkabıda Panda'dan farkı ne var? Panda renginden. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Fark renkte sadece şuradaki Nike amblemi, dikişteki Nike amblemi Panda'larda siyah. Bunda siyah seçmenize izin vermiyordu. Olduğu gibi dilin rengi değişiyordu. Sadece şuradaki Nike logosundan bahsediyorum. Buranın siyah olması lazım orijinal pandalarda. Onun dışında renk olarak her şeyi Panda ile aynı. Bunu neden yapıyorlar? Diyorlar ki hani Panda'nın da ayrı bir özelliği olsun diye. Bu Nike'ın kişiselleştirilmiş ürünlerinde ürünleri cidden kişiselleştirmenize izin veriyorlar ama belirli sınırlar içerisinde. Hani böyle her istediğinizi yapacağınız şeklinde değil, belirli renkler, belirli materyaller, malzemeler şeklinde. Şimdi onun dışında orijinal Panda'dan farklı olarak bu ürünün deri kalitesi çok iyi arkadaşlar. İnternette de yorumlarına bakabilirsiniz. Panda çok tutan bir ayakkabı ama bu pandalarda deri kalitesi çok kötü. İnanılmaz plastik gibi gözüken plastikimsi bir derisi var. Ona rağmen çok popülerler. Ama ben burada bunu tasarlarken kaliteli deriyi seçtim. Yani hem neredeyse birebir bir pandamız var Nike tarafından orijinal, hem de pandadan daha kaliteli bir pandamız var. Haliyle bu birazcık ilginç bir olay. İçindeki kağıdı da çıkarmak istiyorum hemen. Şimdi arkadaşlar bahsettiğim gibi bu ayakkabıda kullanılan deri çok kaliteli. Tanned leather diyeceğimiz bir deri çeşidi ve üzerindeki zaten çizgileri görebiliyorsunuz ve aşırı yumuşak Ve kalın bir deri. Normal Dunk'ların hiçbirisinde bu kadar yüksek kalite yok. Sadece By You'ları açıyorlar. Ve ben de en popüler modeli dediğim gibi iyi materyalle baştan dizayn ettim. Ve kullanılan deri her yerinde aynı. Aynı materyal. Zaten bunları da kendiniz seçiyorsunuz. Arkasına kadar her şey aynı. D kısmına gelelim. Ayakkabının birazcık malzeme materyal kalitesine gelelim. D kısmına kadar deri arkadaşlar bu arada ayakkabı. İç tarafı aşırı pofuduk. Arka yastıklamalar fena değil. Malzemeler dediğim gibi çok kaliteli bir deri. Tabanı klasik zaten dunk tabanı, orta tabanı beyaz. Bu şekilde bir color blocking var. Siyahtan beyaza, beyazdan siyaha. Haricinde şu arkadaki dikiş kalitesi iyi. Bağcıkları yani fena değil, iyi gibi. Onun dışında ayakkabının genel olarak kalitesi hoş duruyor. Ben şu an direkt çıplak göze görünce ayakkabı bir tur daha hoşuma gitti diyebilirim. Şimdi ayakkabı satın alma detaylarıma geleyim arkadaşlar. Ben bu ürünü on iki Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde satın almışım. iki bin üç yüz yetmiş dokuz T L doksan iki kuruş. Neden küsuratlı olduğuna geleceğiz. Her zaman ortalama yüz elli dolardan bunların stoklarını açıyorlar. Ama her zaman stok olmuyor. Arada bir açıyorlar. Kendi ürünü kişiselleştir al. Sonra kapatıyorlar. Özellikle Dunk Low'larda bunu çok az açıyorlar. Dunk High'larda daha fazla açıyorlar. Air Force'larda daha fazla açıyorlar. Ama Dunk Low'lar çok popüler olduğu için Dunk Low'larda çok nadiren açıyorlar. Belki ayda bir, iki ayda bir. Zaten hemen de sonra geri kapanıyor. Döviz aldığımda on yedi kırk ikiymiş. Yani Türkiye'de bu ürünün iki bin altı yüz on üç T L'ye satılması lazımmış. Ama iki bin yedi yüz doksan dokuz T L'ye satılıyordu. Peki ben nasıl iki bin üç yüz yetmiş dokuz T L'ye satın aldım? yüzde on beş kupon kullandım. Nike'ın kendi sitesinden aldım. Peki bu kupon işi nereden çıktı? Sen dememiş miydin Nike'larda çok kupon olmuyor diye? Evet arkadaşlar, Nike'larda normal şartlar altında kupon yakalamak gerçekten zor iş. Nike çok çok nadiren kupon paylaşıyor. E, çalışanlarına paylaşıyor, partnerlerine paylaşıyor. Normal kullanıcılara çok nadiren. Peki bu kupon işi nereden geldi? Hatırlarsanız belki kartlarda göreceksiniz şimdi. Bizim bir Blazer videomuz vardı. O Blazer videosunda demiştim ki bu videoda incelediğim ayakkabıyı Nike'ın hatasından dolayı satın aldım. Çok ucuza satın aldım. Onun yanında satın aldığım bir ayakkabı daha vardı. Onu iptal ettiler. Demiştim ya, o iptal edilen siparişim için özür mahiyetinde benimle yüzde on beş indirim paylaştılar. Ve genelde bu indirim kuponları By You ürünlerine kullanılmıyor. Belki yine bir hata mıdır bilmiyorum ama ben bu ürünü satın alırken kullanabildim. Yani iki bin üç yüz yetmiş dokuz T L'ye o zaman benim siparişimi iptal ettikleri için özür sebebiyle verdikleri kupon aracılığıyla kullandım ve bunu satın aldım. Borsa nasıl derseniz borsası genel olarak yok. Çünkü bu kişiselleştirilmiş bir ürün. Ancak şimdi arkadaşlar pandalara ulaşmak çok zor. Ve bu ürün şu an unofficial panda diyebileceğimiz bir model. Yani e, orijinal Nike ürünü ve Panda'nın birebir aynısı gözüküyor sadece şuradaki etiket dışında. İstersen bunu da siyah boyarım bu arada. Ve Panda'dan daha kaliteli. Haliyle ben bunu borsada panda olarak istersem satabilirim. Ama ben bu ayakkabıyı satmak için değil, giymek için aldım. Satmayacağım. Normalde kişiselleştirilmiş ürünleriniz borsada para etmez. Ama belki sadece panda ve benzeri popüler renkleri kişiselleştirebilirsiniz, satabilirsiniz. Alıcılar da bence bununla alakalı herhangi bir şikayette bulunmayacaktır. Çünkü hem aynı ürün hem de daha kaliteli versiyon.
Ama normal rastgele kişiselleştirdiğim bir ürün para eder mi derseniz borsa etmez, çünkü o size özel olarak kişiselleştirilmiş. Şimdi arkadaşlar bahsettiğim gibi ben daha önce farklı bir ürün daha kişiselleştirdim. O ürün Dunk High versiyonuydu ve o ürün bana Çin'den geldi ve o ürünün kalitesi bununki kadar yüksek değildi. Hem orada dokuma malzemeler vardı, bazı bölgelerine deri seçmene izin vermiyordu. Deri seçebildiğim bölümler ise, şu yan bölümler ise bundaki kadar kaliteli bir deri değildi. Haliyle ben şöyle düşünüyorum. By You tarafı birazcık şansa kalmış. Yani Vietnam'dan mı gelecek, Çin'den mi gelecek? Peki Çin'deki ürünler neden daha kötü geliyor? Çünkü Çin'de iş gücü daha ucuz ve muhtemelen orada daha ucuz materyaller kullanıyorlar. Ama Dunk Low'lar eğer bu şekildeyse Vietnam'dan gelmeye devam eder diye düşünüyorum. Dunk High'lara dikkat edin. Şimdi onun dışında şöyle bir olaydan bahsedeceğim. Bu olay birazcık garibinize gidecek. Nike kendi ürünlerine o kadar çok güveniyor ki, yani koşulsuz şartsız müşteriyi memnun edebilmek adına siz ürün kişiselleştirseniz bile bu ürün gerçekten size özel üretiliyor. Çünkü milyonlarca farklı kombinasyonu var aslında. Gelmesi zaten ürünün yurt dışından bu yüzden uzun sürüyor. beş altı hafta dedim. Haliyle siz bu ürünü kendiniz kişiselleştirseniz bile farklı farklı saçma sapan bir sürü renk bile koysanız bu ürünü iade edebiliyorsunuz beğenmediğiniz takdirde. Nike tüm ürünlerini iadeye kabul ediyor. otuz gün içerisinde her türlü iadenizi yapabiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun Nike'dan alışveriş yaparken. Nike'ın kendi sitesinden alışveriş yaptığınız zaman her koşulda iadeniz mümkün arkadaşlar. Kişiselleştirilmiş ürünlerde dahi. Ya şimdi şöyle bir şey de olabilir. Bu ürünü kişiselleştirdin. Evet, çok beğendin ama bedeni olmayabilir. Bu tarz durumlarda bunu aklınızda tutun derim. Şimdi onun dışında bedenle alakalı tavsiyeye geleyim. Sen bu ayakkabıyı henüz denemedin. Bedenini nereden biliyorsunuz derseniz birçok farklı dunk denedim. Bu ayakkabı da true to size, kendi bedeninizi alabilirsiniz ki ben de bu ayakkabıyı kırk beş numara olarak aldım arkadaşlar. O konuya da açıklık getirmiş olayım. Onun dışında bu tarz fırsatlardan bu ayakkabıyı alın giyersiniz. Bu ayakkabıyı alın saklayın satarsınız tarzı tavsiyelerde bulunduğumuz bir Telegram ve Discord grubumuz var. Buralara da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Oradaki arkadaşlar bu gruba bayılıyorlar. Şimdi dokunma testine gelmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle kameraya da güzel bir şekilde gerçekten derinin ne kadar yumuşak olduğunu, kaliteli durduğunu buradan anlayabilirsiniz. Haricinde malzeme ve materyal kalitesiyle alakalı bahsetmediğim bir kısım daha var. O da içindeki tabanı çıkarmadık. Evet, yine yapışık bir taban. Geçen Dunk videomuzdaki taban da yapışıktı. Normalde Nike'ın ürünlerinde bu taban yapışık olmuyor. Dunk'larda sanırım yapışık yapmayı tercih ediyorlar birazcık da. Evet, ama çıkarmanızda sorun yok. Hani yapışık olması çıkarmayacağınız anlamına gelmiyor. Klasik bir taban. Air Force'ların tabanıyla aynı bu arada. Ama üstündeki yapıyı birazcık daha sevdim. Normalde burada hep tüylenen bir malzeme kullanıyorlardı. Bu biraz daha tüylenmeyecek bir malzeme gibi. Burada da kalitesini belli etmişler. Kolay kolay tüylenmez ve içi siyah olduğu için zaten problem yok. Arkası Air Force'larla aynı. Dikişler, taban dikişleri oldukça nizami duruyor.
Tek tük sadece hataları var. Haricinde e, herhangi bir şekilde orta tabana bir şey olursa diye burada ek ip de bırakmışlar. Ve taban yapısı birazcık tüylü. O yüzden zaten bu yapışıyor muhtemelen. Haricinde iç tarafla alakalı bahsedeceğim bir şey de yok. Bir de buradaki etiket, beden etiketi arkadaşlar. Pandalarda şu dilin arkasında oluyor. Burada bunda oluyor. Bir farkı da bu. Başka bir farkı yok pandadan. Son olarak yönetmenimize fikrini soralım. Hep garip ayakkabılarda sana fikrini sorduk. Peki bunu giyer miydin? Artık bunu giyersin bence Sinan.
Bunu rahatsa giyerim.
Çok rahat değil.
O zaman zor.
Ciddi misin yine? Sinan hiçbir şey beğenmiyor arkadaşlar.
Rahat değil mi?
Boş verin siz.
Beğenmek değil. Tipi güzel ama rahat değilse ben giymem.
Evet ya çok rahat bir ayakkabı değil arkadaşlar. Yani ama bu birazcık da şekil ayakkabı. Kaliteli bir ayakkabı, dayanıklı bir ayakkabı ama aşırı rahat bir ayakkabı değil. Çünkü çok eski bir ayakkabı şey olarak. E, model ilk çıktığı zaman. Tabii o günden bugüne değişiklikler oldu. Bizim geçen bin dokuz yüz seksen beş versiyonunu incelediğimiz zaman şu tabanın daha ince olduğunu gördük. Bunda daha kalın. Çünkü bu günümüz versiyonu. Dunk'ın gündelik giyim için üretilmiş versiyonu. E, basketbol için üretilmiş versiyonu değil. Tabii ki bin dokuz yüz seksen beşlere göre daha rahat ama çok aşırı rahat da değil. Normal rahatlıkla diyelim. Son düşüncelerimi...
Normal Normal rahatlıktaysa giyerim.
Okey.
Rahatsızsa giymem.
Son düşüncelerimi belirteyim arkadaşlar. Ben açıkçası şu an bu siparişimden gayet memnun kaldım. Hem indirim kuponuyla aldım hem de kalitesi beklenenden çok daha iyi geldi. Yani ben bu kadar iyi geleceğini beklemiyordum. Haliyle bu siparişimden memnun kaldım. Telegram grubundan dediğim gibi bizi takip etmeyi unutmayın. Katılın, gelin, orada kaynaşalım, sohbet edelim. Onun dışında arkadaşlar videoyu beğenip beğenmemek size kalmış ama yorumlarınıza gerçekten ihtiyacımız var. Çünkü kendimizi geliştirmek istiyoruz. Tatlı sert tüm eleştirilerinizi video altına bekliyorum. Tüm yorumları, soruları cevaplamaya çalışıyoruz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Hoşça kalın.
Ah Dunk, kenarların çok etkileyici. Dilin gerçekten yumuşacık. Ben hayatımda böyle narin bir deri görmedim Dunk. Sana dokunmak istiyorum biliyor musun? Sana dokunamadığım her gün kendimi yiyip bitiriyorum. Gel gezelim şehri birlikte Dunk. Üstüne bağlayıp durduğun iplerden kurtul. O iplerden başından beri epeyce rahatsız oldum. Gel yakalım Roma'yı birlikte. Gel kaçırayım seni evinden Dunk.